NP İstanbul Hastanesi'nde, Ametem Kliniği'nde bizim temel prensibimiz şudur: Bireye özgü tedavi uygulamak. Bireye özgü tedavi dediğimizde kavram çok geniş bir kavram. Öncelikli olarak her bireyi kullanmış olduğu maddeden bağımsız bir şekilde değerlendirmek ve ölçülebilir puanlamalar verecek testlere sokmaktır. Biz değerlendiriyoruz, beyin testlerini alıyoruz, psikolojik testler yapıyoruz. Alkol madde kullanım alışkanlıkları, kumar oynama alışkanlıkları gibi testler yapıyoruz ve bunların sonucunda bizim elimizde bir veri oluyor. Tedaviye başlıyoruz, ilaçlarımızı veriyoruz, psikoloji desteği alıyoruz. Bununla birlikte TMU dediğimiz diğer ek tedavi yöntemlerinden faydalanıyoruz. Eşlik eden psikoz, bipolar gibi hastalığı varsa EKT tedavisi yapıyoruz. Ama nihayetinde tedavimizin temelini düzenli takip, düzenli ilaç kullanımı ve düzenli psikoterapi oluşturmaktadır. Burada zorlandığımız vakalarda, zorlandığımız hastalarda, tedavi sonucunun iyi gitmediği hastalarda bireye özgü tedaviyi genetik testlerle biraz daha ayrıntılandırıyoruz. Genetik profilini çıkartarak hastanın hangi ilaçlara ne gibi cevaplar vereceğini, hangi ilaçlarla bu sürecin daha iyi gideceğini, bir ilaç tedavisiyle iyi gitmiyorsa bunun neden iyi gitmediğini anlamak için bireye özgü tedavi planı oluşturmak için bir genetik test yapıyoruz. Bu genetik teste göre ilaç seçimlerimiz değişebiliyor. Bazen aynı dozlarda gidiyoruz, bazen dozlarını değiştirebiliyoruz ama hedefimiz bireye özgü tedavi prensibiyle hareket etmek. Her bireyin kendi madde kullanım özellikleri, eşlik eden psikiyatrik hastalıkları o bireye ait olduğundan dolayı her bireyin tedavisi kendine özgüdür. Ve burada genetik yapıyı incelemek için de genetik testlerle bireye özgü unique tedaviler planlama hedefimizi her zaman ön planda tutuyoruz. Bağımlılık tedavisinde ek olarak uyguladığımız depo tedaviler ve aşı tedavileri gibi uygulamalar bulunmaktadır. Bunlar ne işe yarar? Bizim bağımlılık tanılı hastalarımız her zaman ilaç kullanmayı sevmeyebilir, uzun soluklu ilaç kullanmayı istemeyebilirler, tedaviye uyum zorlukları olabilir. Bundan dolayı hastaların kullanmış olduğu madde ve alkol tiplerine göre hastanın vücuduna enjekte ettiğimiz 2,5-3 ay kadar vücutta kalan, sürekli ilaç almasını gerektirmeyen bazı iğne tedavilerimiz var. Bu tedavilerle birlikte kişilerin tedavi uyumları artmakta, kişilerin ayık kalma süreleri artmakta ve kişilerin tekrar madde kullanma süreleri uzamaktadır. Bu da elimizdeki diğer alternatif tedavi seçeneklerinden bir tanesi olarak durmaktadır diyebilirim.